Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir helva tarifiyle geldim. Buyurun yapımını görelim. Bir buçuk su bardağı toz şekeri uygun bir tencerenin içine alıyorum. Üzerine bir çay bardağı süt ekliyorum. Bir buçuk su bardağı su ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Daha sonra ocağa alacağım. Şöyle bir iki taşım kaynatacağım. Daha sonra ocağın altını kapatacağım. Helvanın yapımına geçiyoruz. Şöyle yüz gram kadar tereyağı ve yarım çay bardağı kadar zeytinyağını iyice eritiyoruz. Yağ erimeye başladığı zaman unumuzu eleyerek ekliyoruz. Bir buçuk su bardağı un kullandım. Unumuzu kavurmaya başlıyoruz. Devamlı karıştırıyoruz. Hiç başından ayrılmadan unun güzelce çektiği yağı bırakana kadar pişirmeye başlıyoruz. Bu arada şerbetimiz kaynadı. Ocağın altını kapatıyoruz. Şöyle bir çay bardağı kadar cevizi iri halde çektim. Hazırladım. Gördüğünüz gibi un yavaş yavaş yağını bırakmaya başladı, yumuşamaya başladı. Devamlı kısık ateşte kavurmaya devam ediyoruz.
Helvanın kokusu çıktı. Görüntüyü görüyorsunuz. Çok fazla kavurursanız tadı acı olur. Çok da açık renkte olmamalı. Şöyle sütlü kahve tonlarında olmalı. Bizim evde çocuklar çok seviyorlar helvayı. Ee, sık sık yapıyorum. Enerji veriyor. Ev yapımı sütlü helva gerçekten çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi yağ kendini bıraktı. Cevizini ekliyoruz. Biraz da cevizle beraber kavuruyoruz. Evet, rengini görüyorsunuz. Tam istediğim kıvamı buldu. Zaten gördüğünüz gibi yağ da kendini bıraktı. Biraz uzun sürüyor ama kısık ateşte bu şekilde pişirmek gerekiyor. Şimdi yavaş yavaş şerbetini veriyorum. Bu esnada ocağın altını kısık ateşe alabilirsiniz. Daha da kısabilirsiniz. Şöyle hemen devamlı karıştırarak tekrar kıvamını bulmasına yardımcı olalım. Devamlı karıştırıyoruz. Hiç başından ayrılmıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen toparlandı. Güzelce pişirmeye devam ediyoruz.
Bu tarifi mutlaka deneyin. Gerçekten tam ölçülü, tam kıvamında güzel bir tarif. Damağa yapışmayan, yutarken boğazınıza yapışmayan güzel bir helva tarifidir. Ununu iyice kavurursanız yutması kolay olur. Eğer çiğ bırakırsanız ununu damağınıza yapışır. Yutarken zorlanırsınız. Güzel bir sonuç elde edemezsiniz. Kısık ateşte sabırla güzelce ununu kavurmak gerekiyor. Evet, rengi bu şekilde olmalı. Güzelce pişirdim, görüyorsunuz. Şimdi sevdiğiniz şekilde sunumunuzu hazırlayabilirsiniz. İsterseniz iki kaşığın arasında şeklini verebilirsiniz. İsterseniz böyle pratik bir şekilde dondurma kaşığıyla şeklini verebilirsiniz veya güzel silikon kalıplar var. O şekilde de şeklini verebilirsiniz. Tadına baktım. Gerçekten olağanüstü muhteşem bir lezzet ortaya çıkmış. Buraya kadar da izliyorsanız, videom sizin için faydalı olduysa beğenip abone olursanız çok sevinirim. Özellikle kandillerde yapıyorum. Çayınızın yanına, kahvenizin yanına çok güzel oluyor. Evet, buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkürler. Biz küçükken annemiz bizi böyle helvayla büyüttü. Özellikle kış aylarında çok sık yapardı. Bazen pekmezle yapardı. Pekmezle e, susam kavurur içine katardı. Çok güzel olurdu. O da kışın soğuk günlerinde enerji verirdi. Evet, helvamız bu kadar. Deneyecek olanlara afiyet, şifa olsun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.